Herkese merhaba. Tam 1 milyon kişiye İngilizce öğreten ve içeriklerin tamamını ücretsiz bir şekilde sunan İngilizce Kumbaram'ı duymamış son birkaç kişiye de ben duyurmaya geldim. İngilizce Kumbaram'ı her gün içine onlarca içerik attığınız bir bilgi kumbarası olarak görebilirsiniz aslında. İngilizce Kumbaram her gün tam 12 içerik paylaşıyor. Evet, doğru duydunuz, tam 12 içerik. Peki bu içeriklerde ne var? Hadi birlikte bakalım. Karikatürlerle İngilizce öğrenmek mi? İngilizce Kumbaram günlük hayatta kullanabileceğiniz kelimelerle birlikte eğlenceli karikatürler sunuyor aynı zamanda. Karikatürleri okurken eğlenmekten öğrenmeye fırsat bulamayacaksınız. İngilizce Kumbaram'ın özel çizim ekibi her hafta özel içerikler üretiyor ve sizlere sunuyor arkadaşlar. Sevdiğiniz dizi ve filmlerin kesitlerini mi izlemek istiyorsunuz? Hem de Türkçe çevirileriyle birlikte. Bu sayfa dil öğrenimini eğlenceli bir hale getirmeyi sağlıyor. Üstelik dizi ve filmlerdeki kelime ve kelime kalıplarını hafıza teknikleriyle size sunuyor. Ayrıca İngilizce Kumbaram her gün size yeni deyimler ve sözler sunuyor. Hem anlamlarını öğreniyorsunuz hem de nasıl cümle içinde kullanıldığını görebiliyorsunuz. Londra'dan çekilmiş videolarla İngilizceyi yerinde öğrenme fırsatı yakalayın. Gerçek hayattan örneklerle hem İngilizcenizi geliştirin hem de aksanlara hakim olun ve bolca konuşma pratiği yapın. Cümle kalıpları, sıfatlar ve cümle ifadeleri. İngilizce Kumbaram'da her şeyi bulabilirsiniz. Hikayedeki etkinlikler tam senlik. İnteraktif olarak katılabiliyor ve İngilizcenizi geliştirebiliyorsunuz. Bu etkinlikler sayesinde hem eğleniyor hem de öğreniyorsunuz. Link aşağıda. Hemen tıklayın ve takip edin. Geleceğinizi İngilizce Kumbaram'la inşa edin. Unutmayın, öğrenmek hiç bu kadar eğlenceli olmamıştı. Görüşmek üzere.